BİM marketlere yarın yani on dokuz Eylül tarihinde gelecek olan aktüel ürünleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. English Home markasının dekorlu emaye çaydanlık seti geliyor ve fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira olacak. Ve otuz iki santimlik yanmaz yapışmaz kapaklı kavurma ve gözleme sacı geliyor. Fiyatı ise dört yüz doksan dokuz lira olacak. Berlin markasının otuz santim on iki litreden oluşan aşure tencereleri yedi yüz doksan dokuz lira olacak. Onvo markasının dijital çay makineleri geliyor. Fiyatı ise bin altı yüz doksan lira olacak. Ve Kumtel markasının profesyonel dikiş makinesi. Fiyatı ise üç bin dokuz yüz doksan lira olacak. Heyfer markasının mini blender seti. Fiyatı ise bin dört yüz yetmiş beş lira olacak. Ve üçlü plastik saklama kabları. Fiyatları da kırk dokuz lira olacak. Ayrıca Kumtel markasının mini el dikiş makinesi de geliyor. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira olacak. Sizler de en erken şekilde tüm market indirimleri ve kampanyalardan yararlanmak istiyorsanız takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.